Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma odama hoş geldiniz. Ben Eylül. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber P K X'de yeni gelmiş olan güncellemeyi inceleyeceğiz. Like attıysanız ve abone olduysanız videomuza geçelim. Hemen bir dünyaya ışın-, ışınlanmak istiyorum arkadaşlar. Yeni oyun gelmiş. Bu arada arkadaşlar, e, böyle bir itfaiye aracı falan gelmiş dünyaya. Bu oyunu oynayacağım bu arada. Aa, ağaçlar falan gelmiş. Arkadaşlar çok garip bir güncelleme. Bu arada arkadaşlar video öncesinde sizlere aşırı üzücü bir haber, e, anlatmak istiyorum. E, arkadaşlar ben, e, şimdi arkadaşım çok seviyor Tilkit'i. Baksın diye vermiştim ona Tilkit'imi ve, e, geri aldığımda ise adını koymak yerine yanlışlıkla sattım. <clears throat> Yanlış duymadınız arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm. Verebilecek olan varsa arkadaşlar yorumlara yazsın. Lütfen verin arkadaşlar. Gerçekten çok istiyorum. Ee, oyuna girer girmez arkadaşlar böyle bir tane çıkartma açıldı. Hemen girmek istiyorum çıkartma kitabına. Stajyer. Bunlar ne? beş gün katıldın. on gün katıldın. Arkadaşlar ben çok kolay bu çıkartmaların açılımı. Yeni çıkartma gelmiş mi acaba? Hemen bakmak istiyorum. Ah be arkadaşlar gelmemiş yeni çıkartma bu güncelleme ile ilgili. Neyse şimdi çıkalım arkadaşlar. Ee, ben, e, okuldan geldiğimden beri üç dört saattir bekliyorum arkadaşlar güncellemenin gelmesini. Ve gerçekten de çok uzun zamandır bekliyorum. Yani bugün uzun zaman boyunca bekledim arkadaşlar. Bu şekilde bir yer gelmiş. Hiçbir şey anlamadım bu yerden. Bu ne? Ha, şu konfeti şeyinden. Neyse arkadaşlar şimdi biraz, e, güncellemeyi incelemek istiyorum. İlk önce bir eve girelim. Çünkü evi gerçekten çok merak ettim. Umarım, e, bu arkadaşlar çok güzel ve çok büyük bir ev. Şeye benziyor ama arkadaşlar şu tarafı, e, şeye benzettim. My Melody evindeki yere benzettim şu tarafını. İmleç işaretçisini açacağım arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Bir de yeni uygulama gelmiş. Balık uygulaması. Hemen bakacağım balık uygulamasına. Bu şekilde bir uygulama. Bu ne biçim balık? Bunlar nasıl balık? Ne biçim balıklar var arkadaşlar? Daha bir sürü balık varmış. bir, iki, üç, dört. dört tane daha balık var.
Neyse. Arkadaşlar üst katı da bu şekilde gördüğünüz gibi gerçekten çok büyük bir ev. Yani bir odası o kadar büyük ki burada gördüğünüz gibi sürpriz kutu var. Ee, bir odası o kadar büyük ki. Bir de arkadaşlar e, bu güncelleme bayağı gelmedi bilgisayarlara. O yüzden e, güncelleme videosunu biraz geç çekmiş olabilirim. E, bilgisayar sürümlerine çok geç geldi. Bu araba gelmiş tekrardan. Yeni balık geldi herhalde. Aa, arkadaşlar böyle bir yer gelmiş. Bu arada ben zırhımla inceleyeceğim güncellemeyi. Hızlı olsun diye. Arkadaşlar neden yerler beyaz ben onu anlamadım. Böyle olmuş burası. Aa, arkadaşlar burada e, böyle bir poster asmışlar. Sürpriz kutu var orada. Onu da alacağız şimdi. Mağaraya gireceğim. Umarım gizem vardır. Gizem yok. Her zamanki gibi. Bir de arkadaşlar hastane falan gelmişti. Ben asıl hastaneyi falan çok merak ediyorum da şuraya bir gidelim. Okulu değişmemiş herhalde. Aa, arkadaşlar tavşan e, polis olmuş. Aha, bulduk arkadaşlar sürpriz kutuyu. bin T L çıktı. Arkadaşlar siz de almayı unutmayın bu sürpriz kutuyu. Hmm, gezmeye devam ediyorum. Birazdan mağazaya gireceğiz. Ee, arkadaşlar gerçekten çok güzel. Dünyayı ben e, beğendim ama biraz az şey eklenmiş. Araç yeri falan buraya gelmiş. Burada boyatıyoruz. Şimdi buraya geleceğim. Hastaneyi çok merak ediyorum. Burada Nimda Admin ve Sky var, hemen dinleyelim. Ben Doktor Nimda. Dünyadaki bütün hastalıkları iyileştireceğim. İtfaiyeci, polis memuru, doktor, herkesin bir ekibi var gibi görünüyor değil mi? Üç farklı ekip. Bu bana bir şey hatırlatıyor. Ne hatırlattı acaba arkadaşlar? Bu arada admin gerçekten üstüne alınmasın ama çok komik görünüyor. Merhaba P K X D vatandaşı. Ben admin ve bugün ee, bir itfaiyeciyim. Bir yangın olduğunu ya da bir kedinin ağaçta mahsur kaldığını duyarsan beni ara. Arama bile yok arkadaşlar oyunda. Ben Sky ve e, ben bugün bir polis memuruyum. Herkesin gönlünce eğlenebilmesini sağlamak için P K X D'yi e, güvende tutacağım. Bu kadar. Şimdi hastaneye gireceğim arkadaşlar. Çok he- heyecanlıyım. Bakalım nasıl arkadaşlar. Gerçekten aşırı merak ediyorum. Arkadaşlar çok güzel yalnız. Aa, buradan dünya gözüküyor. Çok güzel. Arkadaşlar bu koltuk var mıydı oyunda?
Acaba var mı arkadaşlar bu koltuk? Bu arada bunu arkadaşlar kendi evimize de yapabiliriz ki. Bu zeminler yok bir tek, bir de bu duvarlar yok oyunda. Koltuklar da yok herhalde. Hangi evi kullanmışlar acaba arkadaşlar? Bu evi bir yerden... Arkadaşlar bu Cadılar Bayramı evi. Gerçekten Cadılar Bayramı evi. Gerçekten. Evet, Cadılar Bayramı evi arkadaşlar. Bunu da kopyalamasa, kopyalamasalardı olmazdı yani. Gerçekten Cadılar Bayramı evi. Evet, çok gezmeyeceğim. Çünkü Cadılar Bayramı evi olduğu için yani bil-, bildiğinizi de düşünüyorum. Yani sizin de bildiğinizi düşünüyorum arkadaşlar benim gibi. Burası da bebek şeyi. Aha! Sürpriz kutu. Her zamanki gibi bin altın verdi. Şimdi aşağı ineceğim arkadaşlar. Ee, şimdi dükkana falan gireceğim. Sonra da oyunu oynarız. Çok merak ediyorum oyunu. Ayıcıklar e, geldi mi bilmiyorum ama. Muhtemelen gelmişlerdir arkadaşlar. <coughs> Evet, gidelim arkadaşlar bu taraftan. Evet. Şimdi şurada bir bekleyeceğim arkadaşlar. Dükkana giriyorum ve bunu arkadaşlar e, almadım ben. Çünkü bugün sabah almıştım eski güncellemeninkini. O arkadaşlar ilk defa bu kadar fazla elmas veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç şaşırmadım ben. Aa, ilk defa sallan, sallanmayan saç uzun zaman sonra. Hiç şaşırmadım ve arkadaşlar gerçekteki parayla satılıyor bunlar. Çanta sallanıyor mu acaba? Sallanmıyor. Bence erkeğinki daha güzel arkadaşlar. Özellikle şu üstünü ve ayakkabısına gerçekten bayıldım. Üstü, ayakkabısı, çantası ve gerçekten de çok güzel arkadaşlar. E, kafasındaki şeyi de çok beğendim. E, buradaki paketleri alabiliyorsunuz işte. Topluca falan. Aa, yüz yirmi bin T L bu ambulans aracı. Ucuzmuş. Bu da elli bin T L. Bunu alacağım ben arkadaşlar. Alıyorum valla. Hiç acımıyorum parama. Umarım e, motorcu kıyafeti parayla değildir. Evet, yüz elmasmış. Bence ucuz ama ben üstünü ve eteğini, e, eteğini özellikle sevdim arkadaşlar. Araç da güzelmiş de bu erkekler için galiba.
Bunlar arkadaşlar onuncu seviyede açılacak diyor ama ben onuncu seviyeyim. Hata var oyunda. Güncelleme yeni geldiği için. Bu ne? Aa arkadaşlar yeni pozlar gelmiş. Eller yukarı. Arkadaşlar bir sürü poz gelmiş. Aldım hepsini. Kızgın. Hepsini birazdan deneyeceğim arkadaşlar. Buralar falan bildiğimiz şeylerle dolu. Bu yirmi dört bine düşmüş. Ama ben bunu hiç almamıştım. Bilmiyorum da. E, sadece ev satılmıyor mu hiç ya? Ayıp ediyor. Arkadaşlar admin. <clears throat> Bunlar hep eski şeyler. Ben e, bloklarla ilgili bir güncelleme geleceğini düşünüyordum. Hiç de alakası yok. Yani bir gram bile alakası yok arkadaşlar. Bunlar gelmiş. Hep olan petler. Hiç değişik bir şey yok. Bunlar zaten X Z Plus şeyi. Şu tişörtleri alacağım arkadaşlar. Sonra pozları deneyeceğiz. Dünyayı da inceleriz. Tek tek alıyorum arkadaşlar. Hepsini alacağım. Çok güzel. Arkadaşlar ben e, bu tişörtlerin gelmesini çok sevdim. Çünkü e, şu huysuz ayıcığın tişörtü bir de doğa ayıcığın tişörtüne bayıldım. Paramız çok gitti. Fakirleştim arkadaşlar iyice. Neyse şimdi pozlara bakmak istiyorum. Nerede? Ha. E, yere mi yatmaya çalışıyor bu? Arkadaşlar anlamadım bu pozun amacını. Şimdi diğer pozlara geçelim. Eller yukarı. Güzel poz arkadaşlar bu. Bu biraz garip bir poz. Bu da garip bir poz. Arkadaşlar aslında güzel pozlar ama e, çok aşırı aşırı iyi değil. Arkadaşlar ayıcıklar galiba ilerleyen güncellemelerde gelecek. Bunun içinden bunlar çıkıyor. Benim en sevdiğim arkadaşlar yaralı kedi ve itfaiyeci köpek. Yarış tavşanı da çok güzel. Ama yaralı kediyi bir başka sevdim arkadaşlar. Şimdi biraz dünyayı inceleyelim. İnceleyecek bir şey kalmasa da yine de inceleyeceğim. Hatta bir kombin yapalım arkadaşlar tişörtlerle.
Kombin yapalım hemen. İlk önce huysuz ayıcık kombin yapacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane huysuz ayıcık kombini yapacağım. Dediğim gibi saçı, erkeğin saçı hiç güzel değil bu arada. Yani ben hiç sevmedim. Aynen. Bir tek şu üstündeki işaretler farklı. Arkadaşlar ya çok sevdim ben bu tişörtleri. Bu ne biçim alt? Aa arkadaşlar alt olarak bu çok yakıştı. Bu da çok güzel oldu ama bu daha çok yakıştı gibi. O yüzden bunu kullanacağım. Çok tatlı bir kız kombini oldu bu arada. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz bu kombini. Ben sizi çok sevdim. Bu ne biçim ayakkabı ya? Cidden arkadaşlar. Şimdi ee, gözlük yerinden şu gözlüğü seçsem olur mu acaba? Yok ya, gözlük takmayacağım arkadaşlar. Şimdi ee, ne yapalım? Sırt çantası olarak ne takalım? Takacak bir şey yok ki. Güzel bir şey arkadaşlar. Böyle kalalım. Ben şimdi böyle kalacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güzel bir kombin oldu. Ha, e, hatta kaydedelim bunu. Bir de arkadaşlar e, şey yapalım. Şunun yerine kaydedeceğim. E, bir de doğacı şey yapalım. Kombini. Şimdi e, böyle bir üst takacağım. Yoldaşım olmasın. Birazdan da arkadaşlar şu yeni gelen oyunu oynayacağız dediğim gibi. <coughs> Evet. Bu üst gerçekten çok güzel. Bir ayıcı üstünü sevmedim ben. Arkadaşlar çok renkli yani. Kombin falan yapamayacağımız için sevmedim. Yani yapabilenler vardır mutlaka. Ama ben yapamam kombin. Yani öyle düşünüyorum arkadaşlar. Benim çok yeşil altım yok. Şunu taksak çok garip durur ama yine de bunu takacağım. Evet. Küpe yine bu. Eldiven de bu. Bir tane bot tarzı bir şey takacağım. Çoraplar çok gözükmesin diye. Ama yeşil ayakkabı takalım bence. O yüzden bu. Yok ya arkadaşlar çok garip durdu. Bu ayakkabıyı altını da değiştireceğim arkadaşlar. Bu ne ya? Bu olsun alt. Altımız bu olsun ya da şu. Ayakkabıyı da değiştirelim arkadaşlar çünkü şey oluyor.
Uyuşmuyor arkadaşlar. Uyuşuyor yani, çok uyuşuyor. Bu şekilde e, bir tane de çanta takalım. Ya da takmayalım. Neyse. Bir de doğal kombinimiz arkadaşlar böyle oldu dediğim gibi. E, ama ben şimdi bu kombinle duracağım. Ben e, zaten arkadaşlar benim en sevdiğim renk mavi olduğu için özellikle çok seviyorum böyle mavi kombinleri. Şimdi bu oyundan oynayacağım. Acaba nasıl bir tane, yani nasıl bir oyunmuş? Çok merak ediyorum. Sesini de açtım arkadaşlar. Ya da az açmayayım arkadaşlar ya. Bakalım nasıl bir oyun. Aa, arkadaşlar çok güzel. Ben neden böyle oldum? Ya arkadaşlar ben böyle oldum ama. Bug oldu. Ben de bug oldu. Tekrar gireceğim. Bu Uğur Böceği ve Kara Kedi oyununun aynısı. Hep kopya arkadaşlar. Bu güncellemedeki her şey kopya. Bu ev kopya, şu şeker evi, hastane de kopya. <clears throat> Bu sefer olsun. Ya arkadaşlar neden olmuyor? Kombinim yüzünden mi? Neyse arkadaşlar kombinimi değiştireyim madem. Şu kombini takalım. Ya da normal arkadaşlar belki atlet don takım olduğu için bunda da bug olur. Normal kıyafetimi şey yapayım. Ya da bu arkadaşlar en eski kombinim. Bu olsun. Ben YouTuber olma, olmadan önce arkadaşlar bu kombini kullanıyordum. Sizce güzel mi? Yorumlara yazın. Ben bu kombinimi çok seviyorum. Umarım bu sefer olur. Hep bug oluyor. Oh sonunda. Yine başucumda bu var. Benim yoldaşım yoktu ki. Sesini açınca arkadaşlar yine Uğur Böceği ve Kara Kedi oyunundaki şey çıkıyor. Arkadaşlar sesini açacağım ben. Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Londra şeyin aynısı ya. Arkadaşlar eski günlere geri döndüm. E söndürmüyor. Ben de bineceğim. Aha. Biz de bindik arkadaşlar. Biz de diyorum, ben de bindim. Abi bir kişi daha vardı da o bindi sandım. Aa arkadaşlar orada şey vardı. Bir dakika ineceğim ben.
Aa arkadaşlar. Bu ne? Ay. Çok tatlı arkadaşlar. Hiç söndüremedim ben. Arkadaşlar söndürme işareti yok ki. Çok anlamsız bir oyun olmuş bu arada. Bir tek bende mi böyle oluyor ya? Vallahi arkadaşlar Londra şehrinin aynısı. Yanalım mı burada, ne yapalım? Arkadaşlar anlamadım ben. Bu da oldu galiba. Hiç anlamadım. Ya arkadaşlar ben bu oyunu sevmedim. Ama çok para veriyorsa güzel tabii. Yani sevmedim değil arkadaşlar. Güzel bir oyun ama. Arabaya bineceğim. Aha. Şöyle söndürebiliyor muyuz? Evet. Neyse gidelim arkadaşlar. Ben hep bu araçla gezeceğim. Bu arada arkadaşlar araç, araç olması oyuna bambaşka bir özellik katmış. Hayır hayır gelme hayır. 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 Aa. Hayır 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 lütfen hayır. Hayır. Hareket edemiyorum. Arkadaşlar bağırdığım için özür dilerim. Bug oluyor. Gelsin de şuraya. Hadi hoşça kalın. Ay arkadaşlar. Ödüm koptu. Şimdi buraya geliyoruz. Oldu mu? Oldu herhalde. Arkadaşlar ben bu oyunda hiçbir şey anlamadım. Söyleyeyim. Şu an alev işareti var burada. Kaybettik kesin. Çünkü oyundan hiçbir şey anlamadım. Ya arkadaşlar çok kötü bir oyun. Neden böyle bir oyun getirmişseler? Abi sönmüş. Arkadaşlar yakalanınca ne olacak? Yakalandık. Ne oldu? Arkadaşlar ya sadece altı tanesini yakalamışlar.
Neyse çıkalım madem, hiçbir şey anlamadım. Neyse. Ne diyor? Arkadaşlar ne oldu? Bir dakika. Heh. Oh, bug oldu. Hala şey var. Neyse. Çıktık. Güncellemeyi inceledik arkadaşlar. Evet. Aa, özel dünya oldu. Neyse. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.